Merhaba sevgili öğretmen arkadaşlar. Bugün E B A üzerinden harici canlı ders atama sırasında oluşan problemlerden biri olan bir saat geri veya bir saat ileri problemlerine karşı nasıl bir çözüm oluşturabiliriz onu göstereceğim sizlere. İlk olarak denetim masasını açıyoruz bilgisayarımızdaki. Arama bölümüne tıklıyoruz. Buraya denetim masası yazıyoruz. Karşımıza çıkan denetim masası özelliklerinin olduğu ekranda saat ve bölge sekmesine tıklıyoruz. Ve burada yine tarih ve saat bölümündeki saat dilimini değiştir bölümüne giriyoruz. Ve burada yine saat dilimini değiştir tıklıyoruz. Burada bendeki gibi sizin de İstanbul olarak ayarlanmış olması gerekiyor. Eğer burada farklı bir seçenek varsa bunu İstanbul olarak değiştiriyor ve tamam, ben değiştirmediğim için uygula pasif ama sizin farklıysa eğer yine uygula ve tamam diyerek saat ayarlarınızı düzelttikten sonra E B A'ya girerek harici canlı ders atama yaptığınızda büyük ihtimalle probleminiz düzelmiş olacaktır.